Kış mevsiminde gribal enfeksiyonlara iyi gelen defne yaprağının faydaları merak ediliyor. Defne yaprağı her mevsim yeşil kalabilen, güzel kokulu ve yapraklarının kullanım alanı oldukça geniş olan bir çalı veya ağaç türüdür. Sağlığa birçok faydası olduğu bilinen yeşil yapraklı bitki, karaciğer, mide ve böbrekle ilgili sorunlara iyi geliyor. İçerisinde yer alan vitamin ve minerallerle sofraların vazgeçilmezi haline gelen defne yaprağı sindirimi düzenliyor, kalbi koruyor ve ağrıları hafifletiyor. Öte yandan defne yaprağı çayı sıcak su ile karıştırılarak kabızlık, asit, reflü ve düzensiz bağırsak hareketleri gibi yaygın sindirim bozukluklarını hafifletebilir. Peki defne yaprağının faydaları nelerdir? Nerelerde kullanılır? Ne işe yarar? Hadi birlikte öğrenelim. Defne yaprağının faydaları nelerdir? Soğuk algınlığı, grip ve enfeksiyon belirtileriyle savaşan defne yaprağının faydaları saymakla bitmiyor. Hoş kokusu ve yeşil rengiyle sofraların vazgeçilmezi haline gelen defne, antioksidan özelliğine sahip. Akdeniz ülkelerinde yetişen ve Laurus nobilis adı ile bilinen defnegiller familyasından bir bitki olan defne, dört mevsim yeşil kalabilir. Özellikle kış mevsiminde soğuk algınlığına iyi gelen bu bitki, boğaz iltihaplanmalarının ve öksürüğün önüne geçiyor. İçerisinde bulunan vitamin ve mineraller sindirime iyi geliyor. Peki defne yaprağının faydaları nelerdir? Ne işe yarar? Akdeniz defnesi olarak bilinen ve daima yeşil kalan defne yaprağı faydalarıyla şaşırtıyor. Binbir derde deva olan defne yaprağının faydaları arasında bağışıklığı güçlendirir, ateş düşürücüdür, enfeksiyonlarla savaşır, sindirime iyi gelir, uyku ve stres problemlerini çözer, kalbe ve damara iyi gelmesi yer alıyor. Aromatik bir bitki olan defnenin kokusu hoştur. Hem yemeklere lezzet vermek amacıyla kullanılır hem de tıbbi etkileri bulunmaktadır. Öte yandan yaprağı ve meyvesinin yağı ihraç edilir. Defne meyvelerinden elde edilen defne yağı antiseptik özelliğe sahiptir.